Manzarayı da göstereyim tekrar.
Pardon. Kadını böyle mi uzattım?
Vlogu başlattık mı?
Başlatalım mı? Ya hava çok soğuk. Tepem üşüyor tepem. Şuna çok rüzgar esiyor. Kafayı yiyeceğim şimdi sinirden. Günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni vlog geliyor çünkü tekrar <laughs> Avrupa'ya çıkıyor.
Şu an tipi var. Tipinin ortasındayız. İstanbul'da şu an kar yağışı yoğun olarak devam etmekte. Tam derman derken.
Tam tur dön, tam tur. 8.30 uçağıyla, yani bizden bir önceki uçuşla bir sonraki uçuş iptal oldu. 6 Şubat 2025'teyiz. 5, 6 ve 7 Şubat uçuşları iptal oluyor. Biz inşallah gideceğiz, bilmiyorum. Ne çekelim?
Zehra'nın hayali olan o tatil valizi.
Şöyle bir valizle gidemedik ya. Gidemedik. Nerede dış hatlar giden?
Vatandaşlarına daha...
Heyecanlı mısın?
Yok. Merhaba. Yok. Bende de 3.20 bozukluk vardı.
Nasıl aldın peki?
3.20 verdim. Abla dedim öğrenciyim.
Cüzdanımda bu kadar var deyip gösterseydin.
10 lira zaten üstünü karttan geçti.
İyi ben. Hadi Serdar içelim.
Burada sigara içilecek yer yok mu? Mesela yok mu? Hiç yok. Çıkamıyoruz mu?
Sigara içmek için terasa çıkacağız şimdi.
Bağımlılık
<laughs> Bütün bağımlı arkadaşlar o kadar kalabalık ki burada insanlar balık çekeceğiz.
Sokalım. Oyma dedim. Ne yapacağım ya?
Furkan erzaklar çıktı.
Annem bana şey al beni koydu. Naneli şeker koydu. Dedim anne belli oldu doğru dedim. Naneli şeker önemli dedim. Kiminle ne zaman öpüşeceğini bilemezsin dedim. Kızdı biraz.
Ya sus.
Abartmıyor muyum sanki?
Bu ne?
Abi.
Burada çekersen baygınlıktan ölürüm. <laughs> Baygınlık geçiririm.
Otobüse bindik. Otobüste uçağa gideceğiz. Zehra konuşmak ister misin?
Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle geniş çek.
Dur bir dakika dur. Geniş açıyla mı çekeyim yakın mı çekeyim?
Çekmesen daha iyi tabii ama. Yani büyük ihtimalle dişlerim gözüküyor sadece.
Hayır lan o kadar değil. Full kafanı alıyor.
Tamam.
Yakın açıda biraz <laughs> baktılı bir kalkış oldu.
Uçak iptal. Neyse yani uçağa gidiyoruz. Furkan benim biletimi okuttuğu için ben de onun biletini okutarak geçmek zorunda kaldım. Bu kadar yani, ne diyeyim ki Furkan?
Tamam.
Şuraya kanal tedavisi yaptırdım, onu göstereyim. <laughs>
Arkadaşlar fırtınanın ortasındayız.
Ananı telefonumuzu düşürün.
Biraz kar var.
Başın ağrıdı. Benim çok kötü. Arkası işte bir tane. Buram, şuram. Patlıyor çatlıyor yani. İnanılmaz kötü.
Sadece bir sigaraya ihtiyacım var. Sigara, sigara, sigara.
Arkadaşlar şu lifti bulana kadar -1'e ineceğiz tren için. Liverpool Street'e gideceğiz. Beygir gibi koşuyoruz ya havaalanında. Çok yoruldum. Trene de bir 6 dakikamız falan var. Yetişmemiz lazım. Yetiştiğimiz hakkında ne düşünüyorsun?
Çok iyi oldu. Umarız restoran rezervasyonumuzu kaçırmayacağız.
Umarım. <laughs> Çek burnunu.
Çıktım. Buraları kesebilir miyiz? Ben mal gibi oldum.
Az önce burada makyaj yapıyordum. Ondan sonra ve hani ışık farklı, o yüzden görmüyordum kendimi. Şu yanağım daha az patlamış hali. Çok başım ağrıyor bu arada ya. Jet lag oldu.
Videoda mıyız?
Pardon. Kadın öyle mi zaten? Rezervasyonumuza geç kaldık.
Zaten 15 geçiyor şu an.
Evet, geç kaldık her türlü. Eğer daha geç kalacaksanız arayın diyorlardı. Evet, geç kaldık. Ceza da yemeyeceğiz bundan, o yüzden. Şimdi Gül gideceğiz. Şöyle çift katlı otobüs var. İnsanlar geçiyorsa biz de geçelim. İlgimiz yok. Ya bu arada cadde falan çok tatlı, okey. Ama ne biz girişi bulabildik ne çıkışı bulabildik. Bence buranın en büyük problemi şu.
Daha dur be kadın be.
Bak şimdi.
Yapmadan.
<laughs> Kıçımı koyalı yarım saat olmadan hemen tespit yapıyorum. Ay ne kadar güzel bir sokak. Bence sıkıntı şu. Tabelalarda bir eksiklik var. Herkesin bildiğini zannediyor. Bilmiyoruz abi. Daha fazla tabela. Trene nereden biniliyor? Çıkış nereden? Çıkmak için otobüs duraklarına oraya gelmişiz yanlışlıkla. Adama dedi ki biz bunu kullandık. Bizi çıkartın buradan. O da sağ olsun çıkarttı.
Çok domuz domuz bakıyorlar bence biraz. Ama bazıları da tatlı. İnsan bilemiyor. Yüzüme de tüp patladı yani. Üf. Öyle bir aldık neyse. Drinking water'mış. İç bari. Evet. Yine Furkan'ın şahane açılarla çekildiği bir vlog olacak. Şimdi geldik. Geç kaldık ama bakalım. Evet, yer olduğu için oturabildik. Bir tane fish and chips söyledik. Birimiz mezgit, birimiz de başka bir balık aldı. Yanında ufak bir sosla beraber geliyormuş. Küçük bir de bira aldık.
I like her.
Mine.
I like is mine. Thank you. Bu lager biramız.
Nasıl olanmış deniyoruz. Nasıl?
Abi ben Ale daha çok seviyorum ya.
Bir dahakine ale bira alacağız. Evet.
Daha böyle aromatik, daha güzel oluyor böyle.
Evet. Evet. Mal mal bakıyor Furkan. Peki benim yediğim 1000 liraysa problem şu an. Saçmalama, ciddi misin?
Hı hı.
Oo. Kaç, ne kadardı bu?
25.
Balık 25 mi? 19 yazıyorum ben. Akşam yemeği yemeyeceğiz belki. Tatlı bir şey ama vaktimiz o kadar yok ki.
Şu an eksi bir saatteyiz.
Yani şu an saraya girmiş olmamız gerekiyordu. Şimdi yemekten çıktık Furkan Bey'le Kensington Sarayı'na yetişmeye çalışıyoruz.
<laughs> Bir dilim balıkla 3 tane patatese 30 pound verdik.
Çalışıyoruz. <laughs> Çünkü 30 pound verdik, evet.
Bir de küçük bira içtik.
Balık, cips, balık, patates ve küçük gerçekten bira. Şimdi yürüyerek
Hayatımda yediğim fiyat performansı en düşük yemek olabilir.
kesinlikle. Şimdi şeye gidiyoruz, metroya gideceğiz. Metro ile beraber parlıyorum, parlamayın. Metro ile beraber tekrar yürüyeceğiz. Furkan çöpünü, evet çöpünüzü çöp. Aa, niye parlıyorum ya? Neyse. Vallahi uf. Bugün böyle bir gün, tamam mı? Aa böyle, bu ne be? Şimdi şuradan tüpten geçtik. Taksi. Furkan.
Burası ne park şimdi?
Bu Kensington Gardens. Buraya gelmek bu arada ücretsiz. Bahçeyi ücretsiz gezebiliyorsunuz. Ama biz sarayın içine gireceğiz.
Burada şimdi sigara içiliyor.
Evet mesela. Şimdi burada sigara içip içilmemesi bence bir problem. Çünkü eğer <laughs> içilmiyorsa ve biz ceza yersek hoş olmaz.
Ha, paraya mı?
Bir tane yaşlı bir İngilizce sorsana.
Şu oturan kişiye sorayım mı?
Oturan kişiye sor. Bu arada beyefendiye sorduk. Burada smoke içebilir miyiz diye. Adam dedi ki iç iç dedi ya dedi. Furkan da şey diyor, biz turistiz diyor, biz bilmiyoruz diyor. Adam sonunda şey dedi. Ben de turistim ama sana izin verdim dedi. Yürüyemiyor muyuz? Yürüyebiliyor muyuz? Yani insanlar mesela buradan da geçiyor. Anladın mı? Hani yani nerede yürüyeceğiz biz ya? Bir tane kadın metrodayken sağda mı solda mı duracağımı bilemediğim için beni ittirdi ve geçti. Sağda durmamız gerekiyormuş. Kensington Palace 1605 yılında falan yapılmış. Yani 17. yüzyılın eseri.
Şurada bir şeyler var.
Burası royallerin kaldığı bir aslında hani muhit. Ev gibi bir yer düşünün.
Şu an kendi paramızdan yiyoruz bu arada. İkiye bilet aldık.
Ya dostum ne yapalım? Tren geç kaldı. Şunu yukarıdan tut. Şöyle salak gibi tutma. Ha. Herkes dedi ki işte burada işte telefonlar çalınıyor. Sürekli herkesin telefonu çalınıyor falan. O yüzden korktuğum için tripodu da getirmedim. Tripodu beraber alıp gitmesinler telefonu diye. Koşuyorlar. Adamlar tişört ve şortla koşuyorlar.
Koşunca ısınırız.
Koşunca <laughs> ısınıyorsun da dostum. İşin gücün yok mu ya abi siz? Niye 5'e 6'ya kadar 8'e kadar çalışmıyorsunuz?
Hakikaten hafta içi diyor.
Hafta içi bu saatte koşacak siz. Nerede çalışıyorsunuz, ne iş yapıyorsunuz?
Saat.
Yorumlarda yazın. Burada, burası eskiden Buckingham Palace neyse burası da öyle bir yermiş. Daha sonra sese bakar mısın? Dostum. Ana sıçtı, üstü aşağıya sıçtı. Sakın ha bak. Sakın. Victoria burada doğmuş. Prenses Margaret da burada yaşamış sanırım. Daha sonra bir tane kral astım hastalığı olması sebebiyle buradan taşımışlar falan filan. Yani tarihi önemi olan bir yer. Dereyi çek, nehri çek.
Dere tepe. Tepe yok gerçi, düz. Bu abla önemli bir abla.
Devam.
Dursana bir.
Queen Victoria'nın birthplace'i yani. Yani tadilat olması tabii ki bizi üzer. Dış cephesinin. Ama sanki ihtiyacı da var gibi. Kensington Palace.
Biliyorum.
Şimdi Kensington Palace'tan çıktık Furkan'ımla. Başım çok ağrıyor. O yüzden böyle bir keyifsizim maalesef. Bazı yerler tadilattaydı. Bence çok wow değil. Açıkçası parasını hak ettiğini ben düşünmüyorum.
İngiltere'de hiçbir şey bence parasını hak etmiyor.
Evet yani burasının 5 pound'dan fazla olması saçmalık olur. Ki 5 pound'dan fazlaydı. O yüzden buraya birine mutlaka gel gör der miyim? Şüpheli.
Ücretsiz olması lazım bence.
Kesinlikle ücretsiz. Hani Jewelry Room'a girmek için 5 pound de hadi.
İşte bu kadar pound'u bence şey yapmaları lazım. O benim giydiğim şey kıyafet var ya.
Aa evet.
Onu mesela girişte vermeleri lazım. Full öyle gezeceksin.
Yürüyelim. Şu ağaçta bir tane sincap gördük. Şimdi bu sarayın bahçesinden çıkacağız Furkan. İnsanlar hala koşuyor.
Yakınlarında durduk yine bilmiyoruz sadece.
<laughs> Burada arka önümüzde şantan bizim önümüzde kalıyorlar. Bir dörtlü ekip var. İki kadın, iki erkek. Bir tane kadın da şu az önceki gösterdiğim Albert şeyinin temple gibi bir yer olduğunu, aman İngilizce kelime kullanmam lazım. Tapınak gibi bir yer olduğunu falan söyledi. Biz de <laughs> Furkan'ımla dinlemek için tam karşılarına bekliyoruz. Evet, Furkan bir şeyler konuşuyormuş gibi yap da dinleyelim.
Bu nasıl bir yer? YouTube videosundayız.
Evet.
Ama konuşurken ben dinleyemediğim için <laughs> odaklanamıyorum.
Burası Royal Albert Hall. Furkan.
Oğlum bak anlatıyor Mary falan diyor. Bence gidelim söyleyelim ya. Nadir arabalar şeyim var. Tamam mı? Nadir araba fotoğrafı biriktiriyorum. Bu tarz arabaları çekmem lazım. Hadi gel.
Evet, burası şu yanından geçtiğimiz Science Museum. Şurada Victoria and Albert Museum var. Ama Victoria and Albert Museum'a cumartesi geleceğiz çünkü vaktimiz yok. Zaten her yere zor yetişiyoruz. Şimdi Natural History Museum. Girişi nerede?
Şey yapamadım.
Ben de bu arada.
Bence mantıken soldan yürümeleri lazım. Bak bu kafa tasları küçük. Bak dikkatini çekeyim. En altta kafa tasları küçük. Yani beyinleri küçük. Daha o zamanlar yeteri kadar etle beslenmediğimiz dönemler. Daha zekamızın gelişmediği, belki de iki ayakta yeteri kadar iyi duramadığımız dönemler. Zaman geçtikçe insan, ya bunlar tam olarak insan olarak sayılmıyor zaten. Belli bir noktadan sonra insan sayılmaya başlanıyor. Bunlar hep şey türleri, primat türleri.
7 milyon yıl önce buymuşuz yani gerçekten.
Deve kuşuyla birebir atabilir miyim?
Deve kuşu beni öldürür bu arada. Şuna bak, şu gagaya bak.
Flamingo mesela bana çok daha büyük geliyordu.
Yer beni. Flamingo evet. Flamingo buradan tuttu mu tamam ama deve kuşu şu götü görüyor musunuz? Her şeyi yapabilir yani. Ayaklara bak. Ayaklara bak.
Şu tepeye baksana sen be.
Buz devrindeki mamut bu sanırım. Emin olmamakla beraber.
Arka heybet belli olmuyor da çok büyük çok.
Evet.
Vallahi çok.
Aa, zürafalar.
Bunlar kısa.
Şu balığın bu kadar büyük olması ve şu suratı beni strese soktu resmen. Arkadaşlar kapibara gördük. Yani bu kapibara Cengiz Han'ın hayvanı.
Şurada hostesler var.
Oy aslan. Ne?
Şurada hostesler var. Flying Mammal.
Çok veran duruyor bana.
Oğlum şu aslanın büyüklüğüne bak. Bu arada kaplan aslanı yer bence. Baksana şuna.
Şuna bakar mısın? Of. Uy derim yani. He. Bu ayı oynadığına göre toktur diye düşünüyoruz. Ana panda mı bu? Evet. Giant pandaymış bakın.
Bu boz ayı, bu siyah ayı.
Bu ne?
Bu da
Kırmızı pandanın bu kadar küçük olması saçmalığı.
abi bu boyutta tamamen etçil, hızlı koşar, iyi yüzer. Tam bir canavar abi, tam bir canavar. Hani bu hayvanın karşısında durabilecek ben bir canlı olduğunu düşünmüyorum bu arada.
Şu patiye bak. Şu patiye bak. Şu göte bak. Yani Furkan'la kıyaslayın şöyle. Yani şunun büyüklüğünü görüyor musun? Furkan yine free water buldu, içiyor. Çekil bakalım dostum, biz de bir içelim. Şimdi Natural History Museum'dan çık. Oh, düşüyor telefon. Çıktık, bahçesindeyiz şöyle.
Bak şimdi bak. Anlatacağım hikayeye bak şimdi.
Evet, Furkan'ın anlatacağı bir hikaye varmış.
Bu Avrupalıların kasadaki aptallığına tekrardan her videoda olduğu gibi
Çıkarken kartpostal aldık. Şimdi bir gösteririz zaten otele gidince. Daha otele gitmedik, hala çantamızdayız ve çok yorulduk bu arada. Kartpostal aldık. 5 tanesi 3 pound yapıyor.
3 pound.
Ondan sonra Furkan öderken dedi ki ikiye bölebilir miyiz dedi.
Yarım yarım. İki karttan ödeyebilir miyim? İki parçada ödeyebilir miyim dedim. Böyle eli ayağına dolaştı.
Kaldı böyle.
Dedi ki yok dedi, hani karttan yapılmaz ama nakitle yarı yarıya yapabiliriz dedi. Hiçbir şey demedim, kartı uzattım. Hani kanka nakiti ben bir buçuk bir buçuk verirsem de yarı yarıya olmuş olur zaten. Hani burada senlik bir durum yok ki yani. Ben sana soruyorum, kartı iki parçada bölüp ki bölebileceğin %100 eminim.
İkiye böleceksin. Bölü 2.
Yani böyle bir sistem olmadığını asla düşünmüyorum.
Şimdi buradan çıktık şöyle. Şuradaki hayvanlar hepsi. Hepsi farklı hayvan. Ne tatlı. Burası Tower Hill Station. Burası Londra Kalesi. Bu Furkan. Şimdi otele gideceğiz. O kadar başım ağrıyor ki inanılmaz kötüyüm. Yoksa ya bu akşam Five Guys'ta akşam yemeği yiyelim istiyordum ama bilmiyorum, belki otele gidip of, şu kafamı vurup bir yatıp uyurum belki.
Otelimize bir yat limanının yanından yürüyerek gidiyoruz. Burada bir sürü gemiler falan filanlar bir şeyler.
Furkan gece burada kalacakmış.
Şimdi az önceki o yat limanından çıktıktan sonra hemen şurada Tower Bridge şurası. İngiltere'nin meşhur Tower Bridge'i. Ha, Tower Hotel. Burasıymış. Otel entrance şu taraftan.
Buralar bizim mekanlar mı ya? Otelin mi bunlar? Bilmiyorum. Ama güzel bir mekana benziyor otel. Şöyle manzarayı da göstereyim tekrardan.
Sanki sallanıyorum yürürken.
Şimdi otelimize giriş yapıyoruz. Otelimiz bu şekilde. Şöyle bir etrafı göstereyim size.
Of course, ma'am. Zero?
Zehra.
You can relax now, now that you're here.
I hope so. <laughs> Kartın da burada olması gerekiyormuş.
Şimdi ödemeyi yaptığımız kartın yanımızda olması gerektiğini söylediler ama biz öyle bir şey taşımıyoruz kardeşim.
Ne alaka yani?
Zehra çok yorgun.
Evet ya, çok belli mi?
Çok kötü duruyor. Bana bakın, bana odaklanın.
Furkan şahane.
Bende kalın. Ben bomba. 20 yaşında olmak vardı. 20 yaşında olanlar burada. Sen hemen istiyorsan otur, prize tak, şarja tak kendini. Yani kendinin telefonunu.
Evet, kendimi karşı takayım.
Ver bana bunları.
Para konuşur.
Ah vallahi.
İngilizcesini söylemiyorum utandığım için.
Bizim bunca
Otel şahane. Para konuşur. Az önce kendi telefonuma çekerken telefonum kapandı.
bak bunca değişik otel denedik. Evet, otellerde mesela Ibis Budget teşekkür ediyorum. Hiç kötü muamele görmedik ama burada ekstra bir güzel bir muamele oluyor.
Evet, otel şahane bu arada.
Kibarlık vesaire.
Nehre bakıyor.
7. kat.
Umarım köprüye de bakıyordur aynı zamanda.
Ha, aynen kardeşim, hepsi 180 derece tam tur, tam tur. <laughs> Tam tur dön etrafında.
<laughs> Money talks. Teşekkürler ebeveynlerimiz. Okut, okut, okut. Şu zilimiz var. Şaka mı? Nak nak yani.
Oo. Bak ama mekanik zil. Bu arada.
Tamam, şimdi içeri girer misin artık? Çok yorgunum.
Çok havalı.
Burası yatağımız. Burası da nehrimiz. Oo, küvetimiz var.
Ya sikeyim sizi ya. Çeşme tasarımınızı sikeyim ya. Dünyanın en kötü çeşmesi abi.
Gerçekten. Abi bir yapın şunu. Ya elimi ben buradan alıp buraya mı sokacağım böyle?
Bu ne amına koyayım? Bunu buraya sokuyorsun. Bunu buraya böyle açıyorsun, dolduruyorsun, o elini burada yıkıyorsun. Pislik bir tasarım ya.
Şap şap şap. Siz ne anlarsınız temizlikten.
Allah belanızı versin.
Şimdi ayakkabılarımızı çıkartalım, oraya öyle girmeyelim ve ben bir dinleyelim.
Abla çorapları da çıkartayım.
Girsin.